Hocalarımızın böyle ses çıkıp da mesela kahvelerde böyle toplum yerde onlar izah etmesi gerekiyor. Amin.
3 günlük dünya hayatı da abi. Haddimiz değil sana bir şey anlatmak ama dün yaşandı, bu an yaşanıyor. Bir an sonramızın garantisi var mı bu dünyada? Yok ya.
Yok. Hep misafiriz.
Mevla ölümü kapımıza getirdiği zaman Azrail kapıyı çaldı mı ne bir an ileri gidiyor ne bir an geri gidiyor. Dünya hayatında soruyorlar nasılsın diye bize. Diyorum ki vallahi ahirete gidince bakacağız nasıl diye.
Değil mi?
Kabre indirildik. İki melek geldi dedi ki men rabbuke. Rabbin kim? Rabbim Allah dedik, kazandık. Rabbim Allah diyemezsek Allah muhafaza eylesin.
İşimiz çok zor.
Rabbim imanla gidebilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin, amin, amin.
İmandan sonra da ilk sual namazdan geliyor.
Evet.
Mevla diyecek günde 5 vakit sana vaaz ettim ben ya. 5 kere günde 5 vakit çağırdım minarelerden. Hayya alel salah, haydi namaza kulum. Hayya alel felah, haydi kurtuluşa. Bak önce namazı zikrettim. Kurtuluş namazın içerisinde, gel namaza diye zikrettim diyecek Mevla.
İşte bizim hocalarımızın böyle ses çıkıp da mesela oturup kahvelerde böyle toplum yerde onlar izah etmesi gerekiyor.
Neredeydin kulum diyecek.
Herif ezan okuyor, geçip eve gidiyor yatıyor.
Evet. Evet.
Olmaması lazım yani.
İşte koşuyoruz, geziyoruz, ziyaret ediyoruz. Gücümüz miktarınca pavyonlara, tekel bayilere, yani insanların yani buradan bir şey çıkmaz dedi her yere gidiyoruz.
Evet.
Çünkü Müslüman diyor ki bir altın gibidir kıymetli abi.
Aynen.
Altın üzerinde bir toz gelse, toprak gelse temizlediğin zaman altın aynı altındır.
Kirlene. Değişmez değil mi?
Evet, Mevla bizi Rabbimizin razı olduğu şekilde yaşayan kullarından eylesin.
Amin, amin, amin.
Hakkını helal et inşallah.
Helal olsun.
Dua ediyoruz. Senden de namazdan sonra dua bekliyoruz inşallah.
İnşallah.